Tamam değil mi Ayşe? Bak arkadaşlarım bahçede beni bekliyor. Ben onlarla biraz oynadıktan sonra geri geleceğim. Bu kardeşimin çantası, içinde her şey var.
Tamam tamam Alican, merak etme. Ben Jack Jack'le ilgilenirim. Dur bir saniye, önce çantasını bir kontrol edeyim. Yedek kıyafeti, bezi, sütü, suyu, hı, emziği de burada. Alican, hiç oyuncak koymamışsın. Kardeşin neyle nasıl oynayacak?
Hadi ya, tüh, aceleden unutmuşum. Ayşe, e sen onunla oynarsın ya, lütfen, benim acelem var, arkadaşlarım bekliyor, ben gidiyorum. Ayçak, ayçak. <laughs>
Ama oyuncaksız <laughs> bebek nasıl olacak ki? Tamam, o zaman ben onun için oyun hamurundan oyuncak yapayım. Hı? Ne dersin Jack Jack? Oyuncak yapmak için sadece iki renge ihtiyacım var. Beyaz ve yeşil. <laughs> Bu renkleri aldım çünkü senin için kaplumbağa yapacağım Jack Jack. Kaplumbağaları sever misin? Tamam, o halde hemen yapmaya başlayalım. İlk önce kaplumbağa oyuncağının kabuğunu yapalım. Yeşil oyun hamurunu şekillendirelim elimizle. Tam ortasına altıgen çizelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İyice belirginleştirelim. Şimdi köşelerden de çiziyorum. Evet. Kabuğu tamam. Şimdi beyaz oyun hamuruyla geri kalan kısmını yapalım. Beyaz oyun hamurunu şu şekilde uzatalım. Bu uzunluk yeter. Önce kendime doğru katlıyorum. Daha sonra bu iki tarafı yukarı doğru katlıyorum.
Birleştirelim. Bu taraf kafası olacak. Bunlar ön ayakları. Şu çıkıntılar da arka ayakları olacak. Ve tabii kuyruk. İşte şekillendirdim. Hadi kaplumbağanın kabuğunu koyalım. İşte böyle. Ellerini ve ayaklarını iyice belirginleştirelim. Şu ağzı, burnu ve tabii ki gözler. Gel bakalım Jack Jack. İşte senin için yaptığım kaplumbağa oyuncağı hazır. Hı? Aa, tada! Hey! Hop! Hop, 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 hop. Hop. Anlaşılan onu çok sevdi. Artık bu senin. Güle güle oyna. Görüşürüz arkadaşlar.